Arkadaşlar merhaba. Koca Kafa nokta org yayınları, Koca Kafa E K P S S kursları, matematik öğretmeni Gazi Hoca. Son e, dört yıldır sizlerle internet ortamında hemen hemen her gün farklı videolarla karşı karşıyayız. E, bu video iki bin yirmi iki E K P S S için yirmi dört Nisan iki bin yirmi iki E K P S S'ye hazırlanan arkadaşlar için, bu arkadaşlara destek almak maksadıyla hazırlanmış bir tanıtım videosu. Bizim bu sene, geçen sene, son bir buçuk yıldır devam etmiş olduğumuz tüm Türkiye üzerinden canlı E K P S S kurslarımızın artık son düzlükte, son anda sınava belli bir ölçüde çalışıp hala kendisini eksik gören veya sınava çalışıp sınav formatıyla ilgili son soruları çözmek isteyen arkadaşlar için bizim Koca Kafa yayınlarımızı hazırlayan öğretmen yayın ekibimizle beraber dokuz Nisan iki bin yirmi iki arasıyla tarihinde başlayıp dokuz Nisan iki bin yirmi iki tarihinde başlayıp yirmi üç Nisan iki bin yirmi iki tarihine kadar devam edecek olan tam on beş günlük bir soru çözüm kampımız mevcut. Tüm son tekrar kampları bu artık. Sizleri, e, tüm E K P S S, lise, lisans, ön lisans, zihinsel lise formatlarında eksiklerinizi tamamlayıp allayıp pullayıp sınava sokacağımız bir tüm Türkiye genelinde interneti olan her arkadaşın tabi ücret ödemek şartıyla kayıt olup kendi eksiklerini gören, bu eksikleri tamamlayan bir online kampımız. Kampımız dokuz Nisan başlayacak ve yirmi üç Nisan iki bin yirmi iki akşamına kadar devam edecek. Derslerimiz Ramazan'dan dolayı on dokuz kırk beş ile yirmi arasında başlayacak. Üçer saat planlıyoruz. Öğretmen arkadaşlarımız belki bu süreyi biraz daha uzatabilirler. Dersler Zoom programı üzerinden, internet üzerinden canlı olarak yapılacak. Aslında burada ders anlatımından ziyade soru çözümleri, hangi ünitede, nerede, nelere dikkat etmemiz lazım, hangi ünitelerden nasıl sınav soruları çıkıyor ve çıkmış şu ana kadarki tüm çıkmış sınav sorularının birebir benzerlerini ve çıkabilecek tüm soruları biz bu süreç içerisinde çözmeye çalışacağız.
Biz kırk beş saat diyoruz ama bu bizim özverili öğretmenlerimizle herhalde bir altmış altmış beş saate kadar bir program olacak. Sınavdan önce son on beş gün kafanızdaki tüm vesveseleri atıp direkt sınava odaklı. Ve ben tekrar söylüyorum. Bizim bu eğitimlerimizi yirmi dört Nisan öğleden sonra saat beş altı gibi bizimle çalışan binlerce arkadaşın yorumlarına şahit olacaksınız. Eğer siz de şu ana kadar belli bir oranda çalıştınız, bu sınavlar yirmi dört Nisan sınavı sizin için gerçekten çok önemli ise ve gerçekten atanacak bir puan almak istiyorsanız, öyle elli beş, altmış, yetmiş, yetmiş beş değil, seksen sekiz ve üstü puanlar, doksan ve üstü puanlar almak istiyorsanız ne yapın ne edin, bizim online kurslarımıza kayıt olun. Gönül ister ki bu kursları biz ücretsiz yapalım ama biz özel sektörüz. Yani bizim sizlerden hizmet bedelini almamız lazım. Ve bu hizmet bedelini de biz tekrar tekrar söylüyoruz. beş Nisan akşamına kadar bu online on beş günlük kursun bedelini dört yüz lira olarak belirledik ki aslında orada çok daha yüksek bedeller. dört Nisan'dan sonraki süreçte biz bu bedeli altı yüz liraya çıkaracağız. Yalnız şunu söyleyeyim. Sınıflar şu anda yoğun. beş Nisan'a kalmadan belki pazar akşamı, belki pazartesi akşamı arkadaşlar kusura bakmayın, bizim canlı yayın kontenjanlarımız doldu diyebiliriz. Ki bunu deme ihtimali de çok yüksek. Çünkü belli bir kapasitede, e, kayıt almamız lazım. Şu anda da kayıtlar istediğimiz gibi gidiyor. Ben şunu söylüyorum. Ben bakıyorum piyasadan elli, yüz, yüz liraya, iki yüz liraya abonelikler veren kurumlar var. Sadece dersleri açıyorlar. Bizim Koca Kafa nokta org'da o derslerin zaten hepsi kayıtlı. Biz canlı ders yapıyoruz. Biz interaktif ders yapıyoruz. Yani dersi anında öğretmene soru sorabilirsiniz. Öğretmen size soru sorabilir. Ve bu alanda Koca Kafa uzman kadrosu, o zihinsel kitapları, o lise, ön lisans, lisans kitaplarını yazan, işini bilen, E K P S mantığının ne olduğunu bilen, E K P S'de lisede ne soru çıkıyor, E K P S zihinselde ne soru çıkıyor, ön lisansta ne soru çıkıyor, lisansta ne soru çıkıyor. Bunları hazırlayan öğretmen arkadaşlarımız. Bizler sizleri on beş gün evlerimizde misafir edeceğiz. Sonra da beraber bu on beş günlük emeğin karşılığını sizlerden başarı olarak göreceğiz. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bizim verilmiş sözümüz her zaman sözdür.
beş Nisan akşamına kadar bu canlı derslerin fiyatı dört yüz lira. Eğer kontenjan kalırsa da, ki dediğim gibi biraz zor, beş Nisan'dan sonraki bu süreç altı yüz lira olarak tanımlanacak. dokuz Nisan'da derslere başlayacağız. yirmi üç Nisan'a kadar derslerimiz devam edecek. Burada e, kayıt, e, bizlere kayıt yaptıran, bizlerden kitap alan her arkadaşlara genel kültür, genel yetenek, güncel soruların tamamını kocakafa nokta org sayfamızdan paylaşacağız. Ve direkt nokta atımı yapacağız. Sizleri yormadan E K P S S yirmi dört Nisan sınavında karşınıza çıkabilecek altmış sorunun altmışını da inşallah, hedef altmış ama kırk beş, elli beş, elli dört, elli beş tanesini sizlerle sınavdan önce beraber çözmeyi planlıyoruz. Arkadaşlar beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekizde irtibata geçebilirsiniz. Bir sürü arkadaş bekliyor. Bence beklemeyin artık. Çünkü kontenjanlarımız dolmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.